14 Mart Tıp Bayramı'nı kutluyoruz. Tüm hekimlerin Tıp Bayramı kutlu olsun. Daha güzel, sağlıklı, başka bir sağlık sisteminin mümkün olduğu bir tıp bayramında buluşmak dileğiyle bugünkü basın açıklamamızı yapıyoruz. Haklıyız, kararlıyız. Yarattığımız sorunlar çözülene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bugün sağlık emek meslek örgütleriyle birlikte sahada canla başla çalışan hekim, ebe, hemşire ve sağlık emekçileri olarak binlercemiz yeniden sağlık müdürlüklerinin önündeyiz. Bir kez daha bir günlük iş bırakıyoruz. Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Halkın sağlığını korumak ve geliştirmek istiyor musunuz? Hekimlerin, ebe, hemşire ve sağlık emekçilerinin sorunlarını çözmek istiyor musunuz? Duyuyorsunuz, biliyoruz. Ancak anlamıyorsunuz. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Kasım ayında anlattık, Aralık ayında anlattık, Ocak ayında anlattık, 14 Mart Tıp Bayramı'na geldik. Bir kez daha anlatıyoruz. Bu yönetmelikle hekimlerin yazdığı reçeteler baskı altına alınmakta, antibiyotik ve ağrı kesici mide ilaçları yazmamız kısıtlanmaktadır. Hastaların tıbbi durumu ihtiyacı neyi gerektiriyorsa bizler o ilaçları yazmakla yükümlüyüz. Hastasını tedavi etti diye hekimlerin, sağlık çalışanlarının gelirini azaltmak hangi mantığa sığar? Soruyoruz. Yönetmelikle sorumlu olduğumuz nüfus içinde 6 ay ASM'ye başvurmayan kişiler için de gelirimiz kesiliyor. Hastalarımız verdiğimiz tedavi ve önerilerimizle sağlıklı olduysa bize neden başvursun? Yine soruyoruz. Hastasının sağlığını korudu diye hekimlerin, sağlık çalışanlarının gelirini azaltmak hangi mantığa sığar? Ey Sağlık Bakanlığı, 2025 bütçesinde de kaynakların %50'den fazlasını hastanelere ayırdığınızı gördük. Her biri kişinin yılda 12 defa doktora başvurmasıyla övündüğünüzü görüyoruz. Para getiren tedavi edici hizmetleri sürekli öne çıkarttınız. Hastaların gerekmediği durumlarda bile 3. basamak hastanelere, özel hastanelere gitmelerini teşvik ediyorsunuz. Herkesin her istediği zaman istediği hastaneye başvurmasının önünde hiçbir engel yokken yılda 7 defadan fazla hastaneye başvuran hastalarımız için aile hekimliği çalışanlarından para kesmek hangi mantığa sığar? Sevk zincirinin gerektirdiği koşulları sağlamadan Gizli bir sevk sistemine zorluyorsunuz. Aile hekimliğinin amacı dışındaki iş yüküyle işlemez hale getirmezken hastaların hastaneye başvurmasını nasıl ve niçin bizden engellememizi istiyorsunuz? Bakanlık yetkililerinin öve öve bitiremedikleri hastalık yönetim platformu hastaya fayda sağlamadığı gibi bizi veri giriş memuru yapmaktan başka bir işe yaramıyor. Yönetmelikle bir yandan 3500 nüfusa hizmet vermemiz, çok sayıda poliklinik yapmamız istenirken aynı zamanda kronik hastalıkları hastalık yönetim platformuna girmemiz isteniyor. Hastalık yönetim platformuna veri girişi kronik hastalık tarama ve takibi değildir. Yanılıyorsunuz. Aile hekimleri zaten yıllardır bu hastalıkların takip ve tedavisini ulusal ve uluslararası rehberlere uygun olarak yapmaktadır zaten. Sağlık Bakanlığı'nın ülkemiz için gelecekte önemli bir sağlık sorunu ve yükü olacak bu hastalıkların takibini sadece bir yazılım sistemine 2-3 dakikalık veri girişi olarak görmesi toplum sağlığı için endişe vericidir. Bir kez daha soruyoruz. Hastalarımızın bilgilerini aile hekimliği bilgi sistemi dışında başka bir programa girmemizin mantığı nedir? Hastaya faydası olmayacak bu işlemi bakanlık bizden neden istemektedir? Bakanlık bu verileri bilimsel makale yapıp birilerini doçent, profesör yapmanın peşinde midir? Açıkça söylüyoruz. Hekimler veri toplama memuru değildir. Hastaların tıbbi takibini zaten yapıyoruz. Gerekli tedavileri planlıyor, önerilerde bulunuyoruz. Hastalara faydalı olmayacak veri girişlerini yapmamız için bizi zorlayamazsınız. Bu yönetmelik hekimleri ve hekimler üzerinden hemşire, ebe ve sağlık emekçilerinin tamamını yukarıda anlattığımız gibi hastaya faydası olmayan hizmetler ve kriterler üzerinden puanlamaktadır. 70 puanın altında puanımız olursa sözleşmemizi feshedilmektedir. Bu şekilde hekimler puan toplayan bilgisayar oyun figürlerine dönüştürülmekte, işine son verme tehdidiyle meslek bağımsızlığı ve meslek onuru ayaklar altına alınmaktadır. Eziyete dönüşen aile hekimliği performans ve ödeme yönetmeliğinin derhal geri çekilmesini bir kez daha talep ediyor. Bakanlık birinci basamak güçlendirmek istiyorsa daha ciddi sorunlarla uğraşmalıdır. Öncelikle aile sağlığı merkezlerini ticarethane mantığından çıkarmalıdır. Aile sağlığı merkezlerinin giderleri aile hekimleri tarafından devletin verdiği cari giderden karşılanmaktadır. Aile sağlığı merkezlerine verilen cari gider içindeki elektrik, su, tıbbi malzeme gibi Asgari ücret giderleri enflasyon oranının kat kat üzerinde artarken cari gidere verilen memur enflasyonu kadar artış cari gideri birçok aile sağlığı merkezinde ile yapılan giderleri artık karşılayamaz hale getirmiştir. Birçok aile sağlığı merkezinde aile hekimleri cebinden para harcar duruma gelmiştir. Dolayısıyla aile sağlığı merkezinin finansmanı aile hekiminin üzerine yıkılmıştır. Bizler hekimiz, esnaf değiliz. Hastalarımızın sağlığından başka bir şey düşünmek zorunda bırakılmak istemiyoruz. Bu sistemle aile sağlığı merkezler çalışan ebe ve hemşirelerin tavan katsayısı arttırılmadığı için çok ciddi maddi kayıplar yaşamaktadır. Aile sağlığı merkezinden çalışan ebe ve hemşirelerin maaşları ilçe sağlık müdürlüğü ve bürolarında çalışanların çok altına inmiş, entegrelerde çalışan aile hekimi, hemşire ve ebelere düşüşün üstünde beşer nöbet eklenince toplu istifalar olmuştur. En son yönetmelik tekrar değişti, o da bir çözüm getirmeyecek. Bu sorun çözülemediği takdirde aile sağlığı merkezlerinde, entegre sağlık merkezlerinde çalışacak hekim, ebe ve hemşire kalmayacak. Bizler aile sağlığı merkezlerinde çalışan hekim, hemşire, ebe ve sağlık emekçileri olarak üretimden gelecek gücümüzü kullanarak bugün tekrar iş bırakıyoruz. Sağlık Bakanlığı iş bırakma süresinde ne yapıyor? Bebek ölümlerini engelleyecek denetimleri yapacak elemanı zaman bulamayan müdürlükler her gün aile sağlığı merkezleri günde 2 defa, bugün de mutlaka dolaşmışlardır. Tutanak tutuyor, hukuksuz bir şekilde cezalar vererek eylemimizi engellemeye çalışıyor. Oysa biz anayasal hakkımızı kullanıyoruz. Çünkü sağlık sisteminin bir sorunlar yumağı haline getirdiniz. Hastanelerde, aile sağlığı merkezlerinde çalışan hekimleri, sağlık emekçilerini tükettiniz. Sağlık kurumlarımızı ticarethaneye, hastalarımızı sadece hastalıklarından para kazanan kişilere çevirdiniz. Sizin yarattığınız sistem bebekleri öldürürken seyirci kaldı. Sağlıkta dönüşüm programı ile yarattığınız sistem ne hastaları ne de bizleri mutlu ediyor. O nedenle sadece biz de değil, hastalarımız da yanımızda. Biz burada mesleğimiz, emeğimiz ve yurttaşlarımız için tekrar bir araya geldik. Aile hekimliği ödeme sözleşme yönetmeliği geri çekilmeli, birinci, ikinci, üçüncü basamak çalışmaları daha sağlıklı hale getirilmeli. Hekimlere, ebelere, hemşirelere ve sağlık emekçilerine yeterli puan alamadı diye sözleşme feshi ile tehdit edilmesine izin vermeyeceğiz.
Bizler bu eylemlerle meslek onurumuza sahip çıkarken halkımızın sağlık hakkını da savunuyoruz. Sağlıklı bir toplum ve iyi çalışan bir sağlık sistemi için daha önce de dile getirdiğimiz 5 talebimizi bir kez daha hatırlatıyoruz. 1. Kamusal bir hizmet olan birinci basamak sağlık hizmetlerinin fiziki ve tıbbi donanımı ve aile sağlığı merkezleri kamu tarafından sağlanmalıdır. 2. Halkımızın nitelikli bir sağlık hizmeti sunabilmemiz için yeterli zaman ve olanak sağlanmalıdır. Koruyucu sağlık hizmetlerinin öncelendiği ve ekip anlayışını gözeten bir sistem inşa edilinceye kadar aile sağlığı merkezi sayısı hekim başına 2 nüfusu aşmayacak şekilde azaltılmalıdır. Aile hekimliğinde güvencesiz ve kadrosuz istihdamı kabul etmiyoruz. Aile sağlığı merkezlerinde nüfus yapısına göre yeterli hemşire, ebe, teknisyen görevlendirilmeli, aşılama ve diğer koruyucu hekimlik uygulamaları desteklenmeli, geliştirilmelidir. Ebe ve hemşirelerin maaş ve teşvik ödeme kriterleri aile hekiminin çalışma kriterleriyle değil, kendi mesleki sorumluluklarına göre tekrardan düzenlenmelidir. Aile sağlığı çalışanlarının kanun değişikliğini gerektiren teşvik ücret katsayısı en az 2 katı ve tavan ücreti en az 3 katı oranında arttırılmalıdır. 4. Aile sağlığı merkezlerinde çalışan hekim, ebe, hemşire ve sağlık emekçilerine emekliliğe yansıyacak tek kalemden oluşan, insanca yaşamaya yetecek düzeyde izin kullandıklarında, hastalandıklarında, çocuğu olduğunda veya ailesinden biri öldüğünde kesilmeyecek maaş ödenmelidir. 5. Sağlıkta şiddeti artıracak düzenlemeler değil, şiddetin önlenmesini sağlayacak etkin ve caydırıcı tedbirler alınmalı, etkili şiddet yasası çıkarılmalı ve sağlık çalışanlarının can güvenliği sağlanmalıdır. Taleplerimizi sadece kendi haklarımız için değil, halkımızın eşit, ücretsiz, erişilen ve daha nitelikli bir sağlık hizmeti almasını sağlamak için önemlidir. Bu nedenle eylemlerimize halkımızın da desteğini bekliyoruz. Taleplerimiz gerçekleşene kadar çeşitli eylem ve etkinliklerle sağlık otoritesini harekete geçme konusunda zorlamaya devam edeceğimizi, sonuç alıncaya kadar vazgeçmeyeceğimizi tekrar belirtiyoruz. Basın açıklamamıza katılan kurumlar: Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu AHEF, Aile Hekimliği Çalışanları Sendikası AHESEM, Birinci Basamak Sağlık Çalışanları Birlik ve Dayanışma Sendikası BDS, Genel Sağlık ve Sosyal Hizmet Kolu Kamu Çalışanları Sendikası, Genel Sağlık İş, Hekim Birliği Sağlık ve Sosyal Hizmet Çalışanları Sendikası, Sağlık ve Sosyal Hizmet Emekçileri Sendikası SES, Türk Tabipler Birliği TTB. Herkese çok teşekkür ediyorum.
Emek bizim, söz Bizim. Emek bizim, söz bizim. Emek bizim, söz bizim. Sağlık haktır, satılamaz. Sağlık hakkı satılamaz. Sağlık hakkı satılamaz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.